Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün öyle lezzetli bir poğaça tarifi hazırladım ki bir defa denemeniz yeterli. Sürekli yapmak isteyeceğiniz mükemmel bir tarif. Bu poğaça tarifini tepsi tepsi hazırlayıp buzluğunuzda da muhafaza edebilirsiniz. Tadında ve dokusunda asla değişiklik olmayacak. Önemli püf noktaları var. Hepsini sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 paket instant maya, 2 yemek kaşığı toz şeker ilave ettim. Maya aktif hale gelene kadar karıştırıyorum. Ardından üzerine yarım çay bardağı sıvı yağı ve unun eklemeye geçtim. Tarifim için toplamda 6 su bardağı un kullandım. Yine bu sırada üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştıracağım. Ardından elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu sırada lütfen unu kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Evet, artık spatula içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. 4-5 dakika boyunca hamuru yoğuracağım. İlerleyen sürelerde de sizlere hamurun yumuşaklığını yakından göstermiş olacağım. Uzun süredir hamuru yoğuruyorum. Yumuşaklığını sizler de görüyorsunuz. Kase tertemiz oldu. Hamur artık elimi bıraktı. Bu da hamurun gayet güzel özleşmiş olduğunu belirtiyor. Şimdi üzerini kapakla ve bezle kapatacağım. Ortalama 40 dakika boyunca mayalandırma işlemine bırakıyorum. Aradan 40 dakika geçti. Hamur artık mayalandı. 2 katına çıkması yeterli. İlk havasını aldıktan sonra masanın üzerinde toparlamaya devam edeceğim. Hamur mayalandıktan sonra muhakkak ilk havasını alalım. İçerisindeki hava kabarcıklarının tamamen sönebilmesi için. Bu sayede poğaçalarımızda maya kokusu olmayacak. Evet, şimdi hamuru toplamda 16 eşit parçaya bölüyorum. Hemen ardından bezeleme işlemine geçeceğim. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösterelim.
Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Evet, bezeleme işlemini tamamladım. Şimdi oda sıcaklığındaki tereyağından bezelerin üzerine alacağım. Birer tatlı kaşığı almamız yeterlidir. Bu arada ben tereyağı kullandım. Elbette dilediğiniz katı yağını kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Oda sıcaklığında olması oldukça önemli. Yine beklemeden açma işlemine geçtim. 4 tane bezeyi aynı büyüklükte açıyorum ve üst üste alıyorum. Tüm bezelere aynı işlemi uyguladım. 4 tane bezeyi aynı büyüklükte açtım ve üst üste aldım. Hazırladığım bezelerin üzerini poşetle kapatacağım ve 10 dakika boyunca dinlenmeye bırakacağım. Bu sayede kolaylıkla açmış olacağız. 10 dakikanın ardından bezeler çok güzel bir şekilde dinlendi. Yine açma işlemine geçiyorum. Burası oldukça kolay. Sadece parmak uçlarımla bastıracağım ve büyük boy fırın tepsisi ebatında büyütmem yeterli. Evet, görmüş olduğunuz gibi ilk bezeyi büyüttüm. İki kenarını üst üste katlıyorum. Şimdi rulet yardımı ile bezeyi 4 eşit parçaya bölüyorum. İç dolgusu olarak kaşar peyniri kullandım. Burada dilediğiniz peynir çeşidini kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi tekrardan beze haline getiriyorum. Hazırladığım bezeleri yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine aralık bırakarak diziyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim.
Evet, tüm poğaçaların iç harcını ekledim ve yuvarladım. Şimdi fırın tepsisinin içerisine aralık bırakarak diziyorum. Tekrardan üzerini örteceğim. Ortalama 10 dakika boyunca daha dinlendireceğim. 10 dakikanın ardından poğaçalar tepsi mayasını aldı. 1 adet yumurta sarısının üzerine 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim ve güzelce karıştırdım. Şimdi tüm poğaçaların üzerine bolca yumurta sarısı sürüyorum. Yaptığım en lezzetli poğaça tariflerinden bir tanesi diyebilirim. Ben bu tariften tepsi tepsi hazırlıyorum. Buzlukta muhafaza ediyorum. Çocuklarımın beslenme çantası için, kahvaltı sofrası için, 5 çay için hemen çıkartıyorum, ısıtıp tüketiyoruz. Tadında ve dokusunda asla değişiklik olmuyor. Garanti tariflerimden bir tanesidir. Sizler de bana güvenerek bu tarifi yapabilirsiniz. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, tüm poğaçaların üzerine bolca yumurta sarısı sürdükten sonra üzerine çizik atıyorum. Sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Sadece yuvarlayıp yumurta sarısını sürüp fırına verebilirsiniz. Hatta üzerini çörek otu veya susamla da süsleyebilirsiniz. Evet, şimdi poğaçaları fırına göndereceğim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında poğaçaları pişirdim. Lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. Poğaçaların altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Benim fırınımda ortalama 30 dakika içerisinde pişti. Üzerini kapattım. İlk sıcağının geçmesini bekledim. Şimdi bir de sizlere şöyle iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Poğaçaların dışı pul pul dökülüyor. İçerisi kat kat oldu. Asla hamurlanma olmadı. Şöyle bir tane daha yakından göstermek istiyorum. Evet, yumuşaklığını sizler de görüyorsunuz. Poğaçalar çok güzel bir şekilde kabardı. İçerisi kat kat ayrılıyor. Kaşar peynirinin vermiş olduğu lezzet bir bambaşka güzel. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.